Tommy ben... Tommy dinle beni. Tedarikçi o. Tedarikçi o, tamam mı? Bu işi kaybedemem. Anlıyorum. Bunu sabah konuşalım, tamam mı? Oldu. Sabah konuşuruz.
Oh.
Tamam, görüşürüz.
Selam.
Kay bakalım.
Günün güzel geçmiş ha?
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
Uyku saatini çoktan geçti.
Ama yarın olmadı.
Kızım yapma lütfen. Hiç halim kalmadı.
İşte.
Bu ne?
Doğum günün. Hep saatin bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Kızım bu çok güzel ama bence bu bozuk gibi.
Ne oldu? Ne? Yo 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 yo. Ha ha ha.
Sine de el atarsın.
Çok beklersin.
İyi geceler canım kızım.
Alo?
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
Tommy amca, saat kaç?
Babanla konuşmam lazım, ortalık...
Tommy amca? Alo? Gecenin bu saatinde mi? Baba? Babacığım?
Yakınlaştır.
Bildirdiğimiz hareketliliğin ülke çapındaki salgınla bağlantılı olduğu söyleniyor.
Burada mısın? Neredesin sen ya?
Hastalananların aşırı saldırgan tavırlar gösterdiklerine dair duyumlar alıyoruz ve...
Ah. Ne oluyor ya? Telefonu burada. 8 cevapsız çağrı. Neredesin sen ya?
T. Oku.
Ara beni.
8 cevapsız çağrı.
Geliyorum.
Tommy'den gelen mesaj.
Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?
Cooper'lar. Cooper'larda bir sorun var. Galiba hastalar.
Nasıl hastalar?
Tanrım. Jimmy!
Baba!
Tatlım buraya gel. Buraya gel. Jimmy. Jimmy sakın yaklaşma. Jimmy seni uyarıyorum. Dur! Gel. Gel.
Oh. Onu vurdu.
Sarah.
Onu bu sabah görmüştüm.
Dinle beni. Çok kötü şeyler oluyor. Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
Tamam.
Tommy hadi. Yürü.
Neredesin sen ya? Neler olduğundan haberin var mı?
Birkaç fikrim var.
Ah siktir be.
Hadi kızım. Bin bakalım.
Her yerin kan olmuş.
Benim kanım değil. Gitmemiz lazım.
Şehirdeki insanların yarısı kafayı sıyırmış.
Gidebilir miyiz lütfen?
Parazit gibi bir şeymiş. Neler oldu anlatacak mısın?
Sonra.
Nasılsın Sarah? İyi misin tatlım?
Ben iyiyim.
Çöpe gidiyoruz. Spiker az önce anlatıp duruyordu.
Nereye gidecekmişiz?
Dedi ki ya, ordu otobana engeller koymuş. Travis County'ye gidemeyiz.
Bir an önce tüymemiz lazım. 71'i kullan.
71, o tarafa gidiyorum.
Peki kaç kişi ölmüş?
Epey ölen vardır. Bir aileyi evlerinde paramparça bulmuşlar.
Tommy.
Tamam. Pardon.
Tanrı aşkına nasıl oldu bu?
Kimse bilmiyor. Tek bizim kasabada değil. Önce güney tarafları dediler. Şimdi de doğu ve batı yakasından bahsediyorlar. Yok artık. Louis'in çiftliği. Umarım hala hayattadır.
Hayattadır.
Hasta mıyız?
Hayır, tabii ki değiliz.
Nereden biliyorsun?
Şehirdeki insanlara olduğunu söylediler. Hasta değil.
Jimmy de şehirde çalışıyordu.
Evet, doğru. Biz iyiyiz, merak etme.
Tamam.
İyiler mi soralım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürmeye devam et.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy. Benim gördüklerimi görmedim. Biri yardım eder.
Yardım etmeliydik.
Aa, durum çok kötü. Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Bence geldiğimiz yoldan dönelim ve... Ha siktir. Geri dön.
Aman Tanrım.
Tommy! Tommy!
Ha siktir. Ne oldu lan öyle? Ne oldu oğlum öyle? Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
Sol yap, sol yap.
Çekilin yoldan hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Çıkar bizi buradan.
Deniyorum. Aa!
Ah, hayır.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç, hadi.
Sıkı durun.
Yürü.
Dikkat edin. Baba. Hey. Hey.
Ne? Geri dur kızım, geri dur.
İyiyim.
Sikerler, takırdayanlara yem olsunlar.
Arkadaşlar ses geliyor mu şu an bilmiyorum da hepiniz hoş geldiniz. The Last of Us Part 1 Oyununa başladık.
Buradan geçebiliriz.
Yavaştan hadi bakalım. İlerleyelim. Normalde yayın açacaktım dostlar da yayın açarken dondu kastı falan.
Hadi buradan.
Tamam hadi. Hadi Ellie.
Geçin siz.
Tamam.
Bir de arkadaşlar Instagram ve YouTube'da Futbol Anonim diye bir sayfa açtım.
Hadi gel Joel.
Orada da futbol eğitimleri falan, antrenmanları falan veriyoruz. Oradan da gidip takip ederek abone olmayı lütfen unutmayın.
Resmen her yerdeler.
Kanal ve Instagram
Onları nasıl geçebiliriz ki?
Bizi bilmiyorlar.
linklerini açıklama kısmına bırakırım.
Yandan dolanalım.
Oradan gidip takip ederek
Durum nedir?
Çok fazlalar tez.
destek olabilirsiniz.
Abi ya.
Şimdiden sağ olun.
Hassiktir.
Şimdi şuradan kaçmamız lazım.
Resmen dibimizdeler.
Dikkatlerini dağıtsana.
Kaçmamız lazım dostlar şuradan.
Resmen dibimizdeler.
Dikkatlerini dağıtsana.
Olur.
Bunlar sadece bana mı odaklanıp oynuyor ya? Ya şerefsizler ya. Ah be.
İyi görünmüyorsun.
Of tam da zamanında vallahi kit verdi bu da. İlk yardım kitçisi gibi bana ne güzel. Hay ana. Siz alabileceğiniz mi onu? Ben alabilecek durumda değilim. Şöyle geç geç. Kitçi neredesin kitçi? Kit ver kit.
Ha, başka zaman verirsin şimdi kit vermeyesin. Vesaire. Mermi de yok ki. Ha be. Geber. Ha. Sonunda ya. Neyse gidelim içeride. Burası zaten çıkmaza denk gelmiş. Hadi hadi. Gelin. Hadi yürü. Sen bir kit versen bana kitçi. Mermi de yok. Yolda zombi mombi gelse sıçtık. Ey oy. İneceğiz mi?
Tess, hangi taraftan gidiyoruz?
Ha, çok farklı duruyor.
Test. Test cihazı mı bu? İsme bak. Test cihazı gibi. Aşağı mı atlıyoruz? Ben derin sandım var ya, yukarıdan derin gibi geldi ya. Buradan gelin hadi. Buradan burası ne? Nereye gideceğiz?
Bekle.
Ha, buradaymış.
Bakalım nereye çıkıyor.
Gelin bakalım. Şimdi burada <clears throat> bir yerde kesin zombi mombi çıkar.
Doğru yoldayız.
Bakalım.
Yakında dur.
En azından ıslanmıyoruz.
Ulan J ne alaka?
Bir şey var mı?
Şu aradan geçebiliriz.
He. Geçebiliriz de etrafta bir şey var mı? Yok. Bir yerden bir şey çıkacak gibi buralarda. Bakalım neler olacak bilmiyorum arkadaşlar da.
Ah siktir. Askerler var.
Hedef hala kayıp komutanım. Takibi bırakıp 11. bölgeye rapor verin.
Bence bizi görmediler.
Anlaşıldı. Herkes araçlara.
İyi gidiyorlar güzel.
Gördüler, ilerleyin.
İyi gidin siz arkadaşlar. Biz böyle ilerleyelim temizinden. Bizim yolumuzu kesmeyin. T ile fenerler. Zaten biliyorum T ile açacağım. Ben açamaz mıydım bunu? Sen bana niye öğretiyorsun oyun? Nerede bunlar? Gelsenize.
Güvende miyiz?
Hayır. Hala civardalar. Biraz soluklanabiliriz.
Evet, şimdi
Joel, iş görecek bir şey var mı baksana.
bir şeyler var.
Emredersin patron.
Burada bir şey yok. Şu an şurada anahtar var. Var ne versin? Ver ver hepsini ver. Gidelim dolduralım. Ver, burada da varsa bir şeyler. Ver gitsin. İnsan bir şey koyar şuraya, mermim yok zaten. Sen nasıl kit versene bana. Test mi? Ne bir kit verebiliyorsan. Nereden gideceğiz şimdi?
Tess, buradaki borudan gidelim.
Yani buraya gelmem lazım işte.
Bence buradan gidebiliriz.
Yakınımızda dur Ellie.
Tamam.
Burası kapalı. O deminki aşağı kapalı olan yer büyük ihtimalle burası. Aa, inşallah böyle bir şeyler olmaz zaman geçtikçe.
Hey hey hey, bekle bekle. Yok artık. Hadi.
Burada arkadaşlar konuşmayacağım. Biraz sinematiğe bakalım ne olacak.
Tamam, gittiler.
Ha, tamam. Ellie, plan neydi? Diyelim ki seni ateş böceklerine götürdük. Peki sonra?
Marlene dediğine göre küçük bir karantina bölgeleri varmış. Doktorlar ilaç bulmaya çalışıyorlarmış.
Evet, bunu çok duyduk ha Tess?
Bir de başıma gelen bu şey aşıyı bulmalarını sağlayacak.
Ha, tabii.
Marlene dedi.
Tabii, kesin öyledir.
Ya siktir git lan oradan, ben mi istedim?
Ben istemedim Tess. Burada ne bok yiyoruz biz?
Ya doğruysa?
Şaka mı?
Ya doğruysa Joel? Yani buraya kadar geldik. Bitirelim gitsin.
O şeyleri hatırlatmam mı gerekiyor?
Pekala.
Ama öğrenince kurtaracak kızı. Galiba. Bakalım. Ne olacak göreceğiz ileriki bölümlerde.
Bu taraftan. Merkezden geçersek gün doğumuna kongre binasında oluruz.
Tamam, gidelim. Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Sen arkamızdan ayrılma. Emanet. Ya buradan mı çıkacağız? İlla şuradan çıkamam mı ya? Allah Allah. İlla bir yerden mi çıkacağız? Araya nasıl yaralandıysak hepimiz.
Resmen şaka gibi.
Yavaş yavaş koşuyoruz.
Binalar yakından bakınca böyle görünüyormuş. Acayip bunlar ya.
Ha, bir de senin bu yıkılmadan önceki hallerini görseydim bunlar nasıl da.
Buraya ne oldu peki?
Ne olacak, zombiler saldırdı, bombalar patlattılar falan.
Aa, bu da neydi böyle?
Tess duydun mu?
Evet. Gerçi çok uzaktan geldi.
Güvende miyiz?
Şimdilik. Gelin.
Şu er gitti yerde de şu kafasına o niye böyle okşamış ben anlamadım. Hadi.
Oha, nasıl geçeceğiz ya?
Şimdi nasıl ineceğiz aşağı? Her şey bana kalacak. X göz at. Evet sayın arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda kongre binasına kadar ulaşmış oluruz. Şimdiden kanala abone olarak destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Ve Instagram'da söylemiş olduğum gibi Futbol Anonimi ve YouTube kanalımda da aynı şekilde Futbol Anonimi sayfalarımız vardır. Buralarda futbolla alakalı antrenmanlar, programlar paylaşıyoruz video olarak. Onları da takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize bakın. Videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.